Herkese selam arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle beraber yine ES oynayacağız. Ben size demiştim iyi çocuk oynayacağız diye ve gördüğünüz gibi 3000 para yaptım. Bayağıdır oynuyorum. En son bir ay önce video atmışım. Şimdi baktım. O bir ay içinde de hayvani paralar kastım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. 500 paramızı verdik ve iyi çocuk başlıyor. Oyna dedik. Bay Melis'in kızı gerçekten bu lanet okumayacağım. Devam et. Evet arkadaşlar, başladık. Büyük ihtimalle bitiremeyeceğiz. Çünkü ben bilmiyorum. Hem de hiç bilmiyorum var ya. Yani arkadaşlar, bunun hakkında tek bildiğim şey ne biliyor musunuz? Teneffüs çaldı. Yine o his. Ne hissi amca? Evet arkadaşlar, çıktık. Bu sınıfa da bir girelim. Arkadaşlar, böyle sınıf mı olur ya? Hayır, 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 hayır. Evet arkadaşlar, kapı aç. Kapılar geri kapandı. Teneffüs 5 saniye sürüyor. Allah buradaki arkadaşlarımıza, okuyan arkadaşlarımıza sabır versin. <laughs> Yani gördünüz, teneffüs 2 saniye bile sürmedi. Durun ben bir ses açayım. Ben burada yokum. Beni görme. Bittim ben. Hadi yürü git.
Aa arkadaşlar, bilişim odası. Ve şimdi buraya da girdik. Burası neresi? Gram bilmiyorum. Hayır. Ben burada yokum. Şu an teneffüs çalarsa biteriz. Ve daha 4 para çantası toplamışız arkadaşlar. Yani bu video çok uzun sürecek. <laughs> Yani. Abo, altıma ettim neredeyse. Allah cezanı vermesin. Niye bağırıyorsun köpek oğlu köpek? Yalnız hiç korkmuyorum değil. Korkuyorum. Ben ne yapacağımı da bilmiyorum. Yani arkadaşlar, bildiğiniz bir şey varsa yazın şu ES hakkında. Şu okul hakkında yazın. Hayır, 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 hayır. Hayır. Kapan. Kapan. Oh. Kaç.
Hayırsız. Arkadaşlar yardım please. Oh. Öleceğim. Yani arkadaşlar bir şey bilmiyorum, yani bir şey yapamıyorum. Şu anda yani bir bildiğimiz bir hastanedir. Bir de köşktür yani. Ya bir okulda gözsüz bir köpek ne arar? Kapan. Aa, bizimki daha buralarda. Ya bir şey ver. Ya bir şey bilmiyorum ben ama olmaz ki böyle. 9 dakika oldu. Ya gel öldür. Gel. Neredesin lan? Gel buraya. Gel. Lan gelsene. Ana alt kat varmış. Adama bak, musallat olmuş. Başka kata gidiyoruz yine bizim yanımızda.
Ana, ben buraya girmişim. Ama hocam, adamlar fake yapıyor. Bu ne? Evet arkadaşlar, 13 son 7 tane kaldı. Buraya girmiş miyiz? Girmişiz ama bunu açmamışız. Bunu da açmamışız. Allah cezanı vermesin. Senin ben. Oyunu bitiriyorum arkadaşlar. Ben bunu daha da oynamam. Yani
Hi everyone.
ben bunu oynamam yani. Neden oynayayım? Salak saçma bir şey. Yani hacı, beğenmedim ben bu iyi çocuğu pek. Zaten şu sonsuz mod var. Onu da açmayı düşünmüyorum. Durun, başka açmadığımız bir şey var mı? Hayır, sadece sonsuz mod var arkadaşlar. Sadece iyi çocuğu açmadık. Ay, iyi çocuğu açmamıştık. İyi çocuğu da açtık. Sonsuz moda gerek yok. Allah aşkına. Bir tane bildiğiniz oyun yazın. ES bitti. Bitti. Ya zaten çeksem izlemiyorsunuz artık. Yani izlemiyorsunuz. Ben daha çekmek istemiyorum Ace'i. Biliyorum, kutsal oyunumuz böyle şey yüzlü abonelerde, bakın mesela 400'de de çekeceğim Ace. Ama yani hiç güncelleme gelmiyor ki. Geçen getirmişler güncelleme. Baktım. Arkadaşlar, sadece yazıyı değiştirmişler, o kadar. Ve bence eski yazı daha iyiydi. Yani arkadaşlar, ben size kanala abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Ve buradan ayrılıyorum.